Önce çiğ köftelik burgulumuzu ıslatıyoruz. Islattıktan sonra biraz yoğurt, bir yumurta, dövülmüş et, patates içine koyup güzelce yoğuruyoruz. Ondan sonra kıymayı ateşe koyuyoruz. Soğanımızı önce kavuruyoruz.
Kişniş de koyuyoruz içine.
Kişniş de koyuyoruz. He.
Bu şeyin hamurunda.
Bu hamuru, he, kızartılmış içli köftenin hamuru.
Hamurun içinde. Tamam.
Evet.
Teşekkür.
Hamurumuza, hamurumuza bir yumurta kırdık. Biraz yoğurt koyduk, kişniş koyduk. Ondan sonra dövülmüş çiğ köfte eti koyduk. Ondan sonra güzelce yoğurarak, ha, patates de var, patates koyduk.
Patates de gördüm ama ben. Tamam.
He. Ondan sonra güzelce yoğrulacak, birbirini tutana kadar. He, ondan sonra oturup e, açacağız. İçli köftemizi
Biraz suyla tutturacaksınız ama değil mi? Su dağıtacak.
he, su, suyla dağıtacağız, suyla. He.
Bu Mardin içli köftesi değil mi?
Mardin içli köfte, kızartılmış içli köfte. Örok. Örok. Kızartılmış içli köfte yani örok.
Evet.
Önce soğanımızı, yağımızı önce tavaya koyuyoruz.
Tamam.
Önce soğanımızı güzelce ne kavuruyoruz. Ondan sonra kavrulduktan sonra e, etimizi koyuyoruz. Etle beraber suyunu çekene kadar su kalmayacak içinde. Ondan sonra kıymamızı koyacağız. Kıymamız da kavrulacak. Ondan sonra altını söndüreceğiz. Altını söndürdükten sonra maydanozumuzu koyacağız. Maydanoz. Maydanozu koyacağız.
Tamam. Şimdi kavurmaya başladın soğanı.
Ha, kavurmaya başladık soğanı. Ha, kaşık alacağım. Ha, önce güzelce soğanımızı kavuracağız. Kavurduktan sonra etimizi koyacağız. Et de kavrulduktan sonra bitti karabiberimizi, baharatımızı, maydanozumuzu koyacağız.
Şeyhim, ava ava ceketini karı ya gotiçe ya gotiçe ama Ali. Hayır.
Güzelce kavuruyoruz. Ondan sonra kıymamızı koyuyoruz. Kıymamızı koyduktan sonra güzel eziyoruz. Top toplaşmasın. Güzelce açıyoruz. Ondan sonra pişti, şey, kıymamız piştikten sonra, kavrulduktan sonra karabiberimizi, baharatımızı, tuzumuzu koyuyoruz. Ondan sonra altını söndürüp maydanozu koyuyoruz. Kıymamız böyle meydana geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kahili keçiye koy. Tamam.
Besa.
Az bejin basın. Ne basın? Keçi var orada.
Evet.
Kıymamız piştikten sonra karabiberimizi ekliyoruz.
Tamam.
Ekledik işte. Bir tutam karabiber koyuyoruz.
Evet.
Heh. Tamam. Heh. Tuzumuzu da koyduk. Tuz da koyduk. Ondan sonra karabiberimizi de koyduk. Kıymamız kavruldu. Kavrulmuş hali oldu. Maydanoz kaldı. O da bit, bit, suyu çektikten sonra maydanozu koyacağız.
Yeni bahar mı koyuyorsunuz?
Yeni baharat koydum. Tamam, bir tutam da yeni baharat.
Tamam.
Heh. Kıymamız oldu işte. Maydanozu ekleyeceğiz. Maydanozumuzu da koyuyoruz. Hı. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Maydanozu yavaş yavaş koyacağız. Ondan sonra karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra içli köftelerimize başlayacağız.
Soğuması lazım mı peki?
Evet, soğuması lazım. Biraz bekleyeceğiz. Bekleteceğiz onu soğuyana kadar.
Neden soğuması gerekiyor?
E, çünkü sıcak açılınca, e, kıymasını koyunca sıcak açılıyorlar. Sıcaktır, açılıyor. Heh.
Ha, dağılır.
Dağılır, dağılır, açılır. E, en iyisi bekleyeceğiz, bekleteceğiz onu soğuyana kadar içli köftelerimize başlayacağız.
İşte kıymamız hazır oldu. İşte bitti. Hamurumuz da evet çekti, tamamen çekti.
Suyunu çekti mi tamamen?
Su kalmadı içinde. Heh, su kalmadı içinde. Su kalınca içli köfteler bozuluyor. Heh, açılıyorlar. Heh, susuz. Heh. Yavaş yavaş maydanozunu ekledik. Yavaş yavaş karıştırıp ondan sonra soğumaya bırakacağız.
Soğumaya bırakacağız.
Heh.
Patatesleri tek kızartayım
Hayır şimdi zaten
حطي الحشو هون هدى.
He?
zaten sen şey oluncaya bitirene kadar e, biz e, bunları olacak.
Hı.
Hı. Ha böyle aynı pata yok yok şimdi yıka. البطاطا اگر قلتها قبل الهاي يصير.
Önce bir parmakla, sonra iki parmak. Açılsın, ince olsun diye.
Hı.
Evet.
Ne diyor?
Cimridir ha.
Hı.
Zengindir ama cimri.
E baba, anneannesi daha merttir.
Hı.
Demek ki.
Ere valla demeydi.
Kanjdiki. Yakışbona çi dişugule, şbona zarık yok.
Ere.
Anneanne ben mavi istiyorum. Kaça kaça. E baha.
Ha.
Mavi istiyorum. Yeşil istemiyorum.
He he.
Yeşil yirmidir, mavi yüzdür.
Tij tijbiyet ha.
He?
He. Benzemiş tabii.
Vah.
Valla. Ama o kadar nahoşka.
<laughs> Az naxoşikim diye. Farazahı تعجمتكي az xoşik خوياتكم işte. طلي حار يشقق هدى.
Hı.
حار حار حشيني.
مو انت ثرمتي البقدونس؟
بلي والله أنا ثرمتوه.
ايش عجب؟
تعرفين ليش؟ آه في ال في ال شو اسمه هاك السكينة.
انت كويس تثرميه كونك.
إيه
چنگنتي اكلريتو ثرم نعم تثرم.
إيه ناعم. إيه
أنا زي خشن اثرم الا ايدي تجعني والله. قبل كان اثرمه ناعم الساعة دقة اثرمه خشن.
كرتخ من تينحط هون. Al bunu da şey o içine ver bana yiyeyim. Tamam.
Kızarttın mı? İ- İçli köfteyi zeytinyağına koyup güzelce ne kızartacağız. Heh. Ay.
Aynen.
Artık kızartmasını bekleyeceğiz.
Ne kadar sürüyor mesela? Yaklaşık olarak?
Yaklaşık olarak on dakika, on dakika zeytinyağının içinde kalacak, kızaracak.
Evet.
Ondan sonra süzgece alacağız. Fazla zeytinyağı çekmesin diye.
Tamamdır.
Heh, öyle işte. Heh.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Bir şey değil. Afiyet olsun.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Tamam. Al. Buyurun. Kızartılmış.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hı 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 hı.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hı.
Ev hoşluk bu bona kıyma.
Hı.
Erê. Ne bence de de çeke bana.
Hı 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 hı.
Bir numara.
Nasıl olmuş Emel teyze?
Çok güzel olmuş.
Hı.
Kıtır kıtır, kıtır kıtır. Hmm.
Hı.
Şahane.
Hı.
Ağzıya layık.
<laughs>
Ağzıya layık.
<laughs> Kimin ağzına?
Benim ağzıma layık.